E, genellikle A F D denilen, aslında Almanya için bir alternatif olmayan, ırkçı olduğu bugün tescillenmiş olan bir parti ne yazık ki Almanya'da şimdi üçüncü e, güç olarak karşımıza çıkıyor, politik güç olarak. Şimdi tabii ki bu endişe verici bir olay. Biz daha önceleri iki bin seçimlerine kadar daha çok Doğu eyaletlerinde A F D'nin yüksek olması, oy almasını e, ön plana çıkarıyorduk. Ama şimdi ne yazık ki hemen hemen tüm eyalet meclislerine girmiş durumda ve bu doğudaki yükseliş batıya da yansımış durumda. Şimdi bunun tabii birçok nedeni var. Bir tek nedene bağlayabilmek gerçekten mümkün değil. Bu nedenlerin başında Almanya'nın son yıllardaki e, genel bunalım içerisinde olması, ekonomik politik bir bunalım söz konusu. Bu Ukrayna Savaşı'yla başlayan, e, e, enerji kriziyle birlikte başlayan, hayat pahalılığıyla birlikte devam eden, normal orta tabaka vatandaşların bile artık yaşamlarını sürdürebilmelerinin zorlaştığı bir ekonomik duruma gelmiş durumdayız. Yani insanların bir perspektifi oluşamıyor artık. Yani bir yıl sonra önümüzde şu perspektif var diyemiyorlar. Yani belirli bir güvensizlik söz konusu. İkincisi, önümüzde dünyada olan olaylardan da etkileniyoruz. Yani Orta Doğu'daki savaşlar olsun, buna benzer olaylarda direkt tabii ki bu globalleşmiş bir dünyada Almanya'yı etkilememesi mümkün değil. Şimdi buna karşı ne yapılabileceği konusunda ne yazık ki merkezi partiler belirli bir konsept üretemediler. Ne bundan önceki S P D Yeşil hükümeti ne de şimdi S P D C D U hükümeti vatandaşlara bu güveni verecek bir konsept hazırlayamadılar. Kendi içerisindeki tartışmalar, belirli konularda anlaşmazlığın ortaya çıkmış olması bu merkez partilerine karşı güvenin tamamen yok olmasına neden oluyor ve belirli bir politik boşluk oluşuyor. Şimdi bu boşluğu kim dolduracak diye baktığınızda genellikle popülist partiler bunu dolduruyor. Çünkü onların bir konsept sunması gerekmiyor. Onlar sadece olayların adını söylüyor. İşte olay buradan geliyor, buradan geliyor ve en önemlisi de tüm bunların sorumlusu sanki göçmen kökenli insanlarmış gibi göstererek bir hedef gösterip çok basit bir çözüm. Nedir bu? Bu göçmenler bunun sorumlusudur yaşadığımız ki onunla hiç ilgisi olmayan bir olay.